İşlerimiz benden.
İzle abi, bak izle.
Hadi bak son el.
Orada.
Bu el lan. Bekledim bekledim, bu el yapacaksın hadi.
O el bu el ama.
O el bu el.
Hadi.
<laughs> Hadi bak.
Yakın çekim alalım.
Tamam. Ben arkandan destek vereceğim, can vereceğim.
Sakin oluyoruz, hayatta kalıyoruz.
Evet.
Tamam.
Özreis abim bu el şov yapacağını söyledi.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ben arkadan destekçi olarak geliyorum. Oy Öz abim nasıl girdi ya? Hayatına böyle girsem ne yapayım? Oo, arka var bir tane.
Spike ortada düştü.
İlkini aldı. İkiyi de aldı.
Çok net.
Üçü de aldı.
Aa yok.
Aga oğlum.
Amına koyayım ya.
Neyse atacağım bu arada.
Thanks be.